Sayın Divan ve değerli üyeleri, partimizin kıymetli il ve ilçe başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, Gençlik Hareketimizin Muğla'daki lideri Muğla İl Ocak Başkanı, siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, basınımızın emektar temsilcileri, dertleri derdimiz, sevinçleri coşkumuz olan, mensubu olmaktan şeref duyduğumuz, gurur duyduğumuz, asırlık Türk milliyetçiliği davasına gönül veren, Türkiye sevdamız gelecek nesillere taşıyacak aziz ülkü ve dava arkadaşlarım. Hepinizi en içten duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türk milletine gönül vermiş, korkusuz yüreklerin buluştuğu Milliyetçi Hareket Partisi Muğla on üçüncü Olağan Kurulu'na hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Cenab-ı Allah'a kutlu davamız yolunda bizleri yeniden buluşturduğu için şükrediyorum. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah ve dava arkadaşlarına, Türklüğü yaşatmak uğruna hayatını feda eden kahraman ecdadımızı, bugün bölücülükle mücadele ederken şehit düşen kahraman ve güvenlik güçlerimizi ve gazilerimizi, ömrünü Türklük ve Türkiye ülkesine, ülküsüne adamış Başbuğ Alparslan Türkeş'i ebediyete intikal etmiş bütün dava arkadaşlarımı rahmet ve minnetle anıyorum. Önce milletim ve partim, sonra ben diyerek bizlere önderlik etmiş, yol göstermiş olan bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'yi saygıyla buradan selamlıyorum. Genel kurulumuzun Muğla'da bir dönüm noktası olduğu kanaatindeyim. Önemli bir görev ve sorumlulukla karşı karşıya bulunan ülkücü irade, bugün icra etmekte olduğumuz genel kurulumuzda Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üç yılına taşıyacak kadronun Muğla vizyonunu ortaya koyacaktır.
Ateşle imtihandan geçen, Türkiye'yi yaşadığı bunalımlardan çıkartan, ruhu ve benliği Türkiye sevdası ateşiyle yanan Milliyetçi Hareket'in iktidar yürüyüşüne, Muğla on üçüncü Olağan Genel Kurulu sonrası seçilerek, seçilirsek en üst düzeyde katkı sunmak için elimizden geleni yapacağımızı buradan bildirmek isterim. Ülkücü ahlaka yakışır bir demokratik olgunluk içinde geçeceğine emin olduğum genel kurulumuzun Milliyetçi Hareket'in Muğla'da iktidar yürüyüşünü, yol haritasını ve kadrolarını belirleyecektir. Ve aziz milletimizin desteğiyle bu kutlu hedefe mutlaka ulaşılacaktır. Genel kurullar geçtiğimiz dönemin muhasebesini yapmak için yapılır. Gelecek dönemde yapılacak, konulacak hedefleri ve bunları yapacak heyecan ve enerjinin başta buradaki delegasyona ve Türk milletine aktarılması olarak görmekteyim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin bilgisi dahilinde il başkanı adayı oldum. Bu süreçte iki bin yirmi üçü partimizi iki bin yirmi üç yılında taşıyacak olan plan ve projelerin heyecanlarının konuşulması gerekirken hakkında yapılan haksız itham, iddia ve hakaretlerle gündemde yaratılmak istenmiştir. Son derece üzgünüm. Bu eleştiriler sadece şahsıma değil, partimiz ve davamıza zarar vereceğini düşünüyorum. Bu tür paylaşımda bulunan arkadaşlarımızla birlikte yol yürüdük ve yürümeye devam edeceğiz. Ne kadar üzücü olursa olsun dostun attığı dikeni gül olarak kabul edip her zaman olduğu gibi ülkücülük hukukuna ve vakarına yakışır bir şekilde davranacağımın bilinmesini isterim. Ülkücü harekete mensup tüm gönüldaşlarımız bizim öpöz kardeşlerimizdir. Gençlik yıllarından bugüne kadar ülkücü hareketin bir neferi olarak, mesleğim gereği olarak hekimlik, elli yedinci hükümette Sayın Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'nin takdirleriyle Sağlık Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü yaptım. O dönemde istisnasız Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları gayet iyi bilir. Ve bu adaylık sürecinde bu işi nasıl yapabileceğimi, bürokratik ve deneyimlerimi Muğla'ya yansıtabilmek adına Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan adayı oldum. Bu gururu taşımak benim için bir şereftir, bir haysiyet meselesidir. Karar ne olursa olsun buna da saygı duyacağımı buradan bütün delegasyona arz ederim.
Aday olduğum günden bugüne Muğla kamuoyunda partimiz konuşulmaya başlanmış ve ciddi gündem oluşturmuştur. Bu durumdan partimize olumlu ve katkı sağladığını düşünüyorum. Partimizin saygıdeğer delegeleri ve delege olduklarının mutluluklarını yaşıyorlar. Bu vesileyle hiç olmadıkları kadar haz almaktadırlar. Biz seçildiğimiz andan itibaren delegelerimizi unutmayacağız ve belirli zamanlarda istişarelerimizi, istişarelerimizi yaparak onların dertlerini dinlemeye devam edeceğiz inşallah. Çok üzgün olduğum bir konu, Muğla il genelinde sürekli eriyor, oylarımız eriyor. Bu işin değişiklikle bu gidişatı olumlu bir yöne çevirmek için elimizde olan ve bir bilginin, bir alim adamın dediği gibi aynı şeyleri tekrar tekrar yapmak, farklı sonuçlar beklemek doğru değildir. Onun için bir değişikliğin söz konusu olduğunu düşünüyorum. Bunu benim istemem bir şey ifade etmez. Kıymetli delegasyonun vereceği karara boynumuz kıldan ince. İnşallah bu, bu olayları daha rahat bir milletvekili çıkarabilecek seviyeye, yani yüz binlerin üzerine çıkarmak için yola çıktık ve bunun mücadelesini vermek üzere buralardayız. Muğla gibi yörük bir memleketinde, Türk'ün vatanında, Türkmen uç beyliğinde, Türk milliyetçilerinin oyunun bölücülerin partisi olan ve her zaman mücadelede karşımızda olan H D P'nin oyunun gerisinde kalmasını hazmedemiyorum, kabullenemiyorum. Bu salonda bulunan herkesin de bundan ızdırap duyduğundan eminim. İşte tam bu nedenle aday oldum. Bu zilleti hep beraber bertaraf edeceğiz. Hepimiz bu değişimin kahramanları olmaya sizleri davet ediyorum. Teşkilatlarımız arasında birlik ve beraberliğimizi sağlamak, partimizin büyümesi için yapılacak her türlü eleştiri, teklif, tavsiye ve katkıları, katkıları dikkate alarak gelişime açık, şeffaf ve denetlenebilir bir yönetim anlayışı ortaya koyacağız. Ülkemizin birlik ve beraberlik için öncelikle kendi teşkilatlarımızda birlik ve beraberliği sağlamamız gerekiyor. Teşkilatımızın her mensubu bizim için çok önemli ve değerli olur. Bir tek arkadaşımızın bile gönlünün kırılmasına tahammülümüz yoktur.
Türk milliyetçilerinin teşkil ettiği tüm kurum ve kuruluşlarda eşgüdümlü bir şekilde koyduğumuz hedefe ulaşmaya çalışacağız. Her seçim döneminde yaşanan nefsi sıkıntılarından dolayı hatır baskısı olabilir diyorum ama delegemiz iradesiyle hareket edeceğinden eminim. Biz ekibimizle birlikte kazandığımız takdirde mevcut ilçe başkanlarımız ile Muğla'da sorumluluk duygusu ve dava ruhuyla hareket ederek insanüstü bir çalışma azmini sahaya yansıtarak partimizi başarıyla temsil edeceğiz. Eğer partimizin iktidar yürüyüşünü Muğla'da katkı sunacaksak, ayrılıkta azap, birlikte rahmet anlayışıyla birleştiren, bütünleştiren bir anlayışı hakim kılacağız. Bundan hiçbir ülküdaşımın şüphesi olmasın. Kongreler bir bayrak yarışıdır. Kongreler bitince tüm çekişmeler bir tarafa bırakıp Yörük diyarı Muğla'da üç hilali yükseğe dikmek tek hedefimizdir. Bu çerçevede Muğla İl Başkanımız Sayın Mehmet Korkmaz Bey başta olmak üzere ve hizmet eden ekibine teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Bizim gayemiz bu bayrağı daha yükseklere taşımak, kazanan Muğla olacaktır. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yaşadığımız hain darbe girişiminde olduğu gibi ülkücü hareket daima devletin yanında yer almıştır. Bu ihanet girişimi sonrası milli birlik ve beraberliğimizin ne kadar önemli olduğunu şuuruyla oluşan Cumhur İttifakı, FETÖ ve P K K bölücülerin iç ve dış tehditlere karşı bir emniyet sistemi oluşturmaktadır. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın korunması için azami gayret sarf edilecektir. Ancak önceliği devlet bekası olan bir anlayışın sahibi olarak devleti ayakta tutan ehliyet, liyakat, adalet ve sadece devlete sadakat çerçevesinde bu ülkelerin, ilkelerin somut olarak hayata geçmesini istiyoruz. Kamuda ve toplumsal hayatta ülkücü harekete gönül verenler negatif ayrımcılık yapılmasına, ötekileştirilmeye tabi tutulmasına asla gönlümüz razı olmayacağının bilinmesini isterim. Ülkücüler her sabah kalkıp ata binen, ok atan, kımız içen akıncılar değildir. Onların da geçindirmek zorunda oldukları aileleri, işe girmek için bekleyen evlatları vardır.
Kamuda ve toplumsal hayatın her alanında son yıllarda ülkücü oldukları için haklı talep ve beklentilerini yerine getirilemeyen gönüldaşlarımızın hak ve hukuklarının sonuna kadar takipçisi olacağını, takipçisi olacağını bilmenizi isterim. Muğla'da ülkücüler sahipsiz değildir. Sahipsiz kalmayacaklardır. Unutulmamalıdır ki ülkücü Türk milletinin umududur. Ülkücü Türkçe duyan, Türkçe seslenen, Türkçe bakandır. Ülkücü Türk ve İslam coğrafyasının kalp atışıdır. Ülkücü zulme sessiz kalan, zulme susmaz, kalmaz, susmaz, zorbaya asla teslim olamaz. Ülkü bizim baş tacımızdır. Şeker, bal olur acımız, çilemizdir ilacımız, dert dileyenler halt eylemiştir. Türk milliyetçilerinin nice genel kurulları aynı şevk ve heyecan coşkuyla idrak etmelerini canı gönülden temenni ediyorum. Yüce Allah'ın Türkiye'nin geleceğine sahip çıkma mücadelesinde milliyetçilerin emeğini karşılıksız bırakmayacağına yürekten inananlardanım. beş bin şehidimizin kanıyla sulanmış mübarek bir davanın Türk devletini yönetmesini istiyoruz. Bunun için Muğla ölçeğinde iktidar olmak için Muğla İl Başkanlığı'na aday oldum. Siz değerli delegelerimizden hiç özellikle bir istirhamım var. Lütfen burayı iyi dinleyiniz. Hiçbir baskı ve tehdide boyun eğmeden Allah'ın bize bahşettiği cüzi iradenizle ve vicdanlarınızın sesini dinleyerek partimizi, davamızı hangi adayın daha ileriye götüreceğini muhakemesini yaparak oy vermenizi istirham ediyorum. Vereceğiniz oyunun kıymeti partimiz ve Muğla'mız için çok daha önemlidir. Oy kabinine girdiğinizde Allah rızası için bir kez daha düşünmenizi sizden rica ediyorum. Bu vesileyle delegelerimizin gereğini yapacaklarından gönülden inanıyorum. Bu vesileyle bu sorumluluk, bu çok ağır yükü omuzlarına yüklediğimiz için gerçekten buna bunları söylemek mecburiyetinde kaldığım için üzgünüm.
Avrupa kapılarında Atilla, Malazgirt'te Alparslan, Niğbolu'da Yıldırım, Kosova'da Murat, Viyana'da Kanuni, Çanakkale'de elli yedinci Alay, Kocatepe'de Mustafa Kemal, Kerkük'te Gökbayrak, Afrin'de yiğitlik, Karabağ'da mücadele, işte Milliyetçi Hareket bu demektir dostlarım. Bizim varlık nedenimiz, gelecek hedefimiz de budur. Biz Türkiye'nin bekası ve aydınlık bir geleceğe taşınması için yürüyoruz. Bu kutlu yolculukta hiçbir şeyden korkmadan, yılgınlığa kapılmadan, yorulmadan, durmadan her engeli aşarak sonuna kadar yürüyeceğimizi bütün salondaki ilçe başkanlarım ve delegasyonun bilmesini isterim. Sen Oğuz Atan'ın has milleti sen. Sen son peygamberin has ümmeti sen. O seni boğmadan boğ zilleti sen. Uyan, durma uyan, uyumak nene. Kalk doğrul yerinden, yürü geç öne. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum, kucaklıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşan, bu güzel konuşmayı yaparak tamamlayan değerli il başkan adayımız Hacı Çelik Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ